Daha önce gece hiç mezarlığa gittin mi? Veya geceleri o karanlıkta o mezarlığın nasıl olduğunu merak ettin mi?
Why the f would I curious about that shit, you fucking dumbass? I will clap your cheeks, bro.
Yani artık diyecek pek fazla sözüm yok. Bir kere giriş yapayım da bırak artık. Gün geçmesin ki yeni kaliteli bir indie korku oyunu çıkmasın. Bugün Graveyard Shift diye bir tane oyuna bakacağız. Gayet güzel ve kaliteli bir görüntüye sahip. Ben gerçekten böyle oyunlar görünce kendimi durduramıyorum ve çekmek zorunda. Abi neden çekmek diye bir kelime var? Neden ya? <laughs> Neden ya? Anladığım kadarıyla bugün bir mezarlıkta görevli olacağız. Yapmadığımız bir bu kalmış. Artık market çalışanlığı, ne bileyim A yüz bir çalışanlığı, inşaat çalışanı, kargocu. Wow. Wow. Bir indie korku oyunu böyle başlayamaz, kabul etmiyorum. Mesleklerimi sayıyorum işte. En son bir morgda çalıştım. Onun daha üstü gelemez derken pa! Ulan çok iyi oldu lan, tam pat yaptım, oyunun ismi geldi. İyi değil miydi? Kötü müydü? İnşallah şu an cutscene değildir, oyunu böyle görürüm. Lütfen buradan sal bana. Bu görüntüyle oynamaya devam edeyim. bin dokuz yüz doksan beş Aralık. Fısıldayan Rüzgar Mezarlığı. İsminde bile hayır yok ki zaten buranın. Ama görüntüde bir çamurlaşma var sanki ya. Bu bunu nasıl çözebiliriz? Her şey de yüksekte aslında. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Baba baba baba. Oğlum Dean Winchester'ın arabasına benziyor lan azıcık. Çok az ama. Minnacık benziyor. Bu kim abi? Rahip mi? Merhaba rahip. Buranın yeni çalışanı benim. Abi bu görüntüde bir gariplik var ya. Bir çözemediğim bir gariplik var şu an bu görüntüde. Merhaba, konuşacağım mı? Neden P U B G eğilmesi var oyunda abi?
I'm glad to see you, and I'm sure we've hired a great guardian.
Böyle konuşmak zorunda mısın rahip?
I know that during the first few nights you might not feel comfortable in this place and may be a bit scared, but you'll get used to it soon.
Böyle konuşmaya devam edersen yumruk yiyeceksin.
This cemetery is the most peaceful place at night, and you'll find enjoyment in the tranquility and silence of this place.
Hmm, is that so, father? Ah.
Of course, you need to be very vigilant and make sure no one enters.
Neden?
You should know that many famous people are buried here.
Ha, ünlü birileri yatıyormuş burada. O yüzden girip mezar soygunculuğu yapabiliyorlarmış. O yüzden tetikte olmam gerekiyor. Olmamız gerekiyor. Artık bir işe yarama vaktin geldi.
Go to Johnny's to get all the details from
Niye yakınlaşıyor bu adamın suratına gittikçe? Johnny'ye gidecekmişim ama bana bilgileri verdi. Haritaya bak, Allah kahretsin. Security Room'a gidip Johnny ile konuşacakmışım. Security Room'da şöyle gidersem şurası Security Room herhalde. Evet, orada biri dikiliyor.
Galiba burada kötü bir şeyler var. Niye herkes ampute gibi dikiliyor bu oyunda?
You must be the new night shift guard.
<laughs> Bir zoom çok garip.
You should know that guarding the cemetery isn't easy.
Biliyorum dostum.
The cemetery is equipped with C C T V cameras due to the burial of many famous individuals.
Altıma bir kilo bırakacağım biliyorum.
You must regularly check the cameras and never let anyone in. Tonight, the cemetery has three guests. Due to the time constraints and a lack of proper and secure mortuary around the city, they had to store the bodies of the Ghost Rock group here tonight. Tomorrow, the funeral for these will be held, and you must be very attentive at the cemetery.
Hayır. Hayır. Karanlık bir rock grubunun şeyleri burada şu an.
There's something very important that the priest told me not to tell you, but I'll share it with you.
Niye hepsi birden nasıl ölmüş bunların?
The previous night shift guard died of a heart attack, and we found his body at the church door with a bluish complexion and a terrified look on his face.
<laughs> Ben bu adamın karşısında olsam böyle tepki verirdim.
I don't want to scare you, but I thought it's better that you know and stay more alert.
Korkuttum bile zaten. Ne anlamı kaldı bu saatten sonra? O görüntü güzelleşti lan, ne oluyor? Şimdi bir tane rock grubu veya bir grup, şarkı grubu hepsi birden ölmüş. Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu bana sormayın. Ve şu anda buradaki morgdalar. Onları onları korumak için... Her seferinde bunu yaşamak zorunda mıyım ben? Onları çalabilirler herhalde. Onunla ilgili bir şeyler dedi ve ben buranın güvenlik görevlisiyim kısaca. Burada duracağım. Kameraları burada durmayacağım. Nerede, nereye geldim oğlum ben böyle? Odamdan kameraları izleyeceğim. İşte etrafı gezeceğim. Devriye atacağım. Şimdi ne diyor mesela? Aç- açılış saati geldiği için adamı dışarı yolla diyor görevde. Adam kim? Diyorum ben de. Abi yemin ediyorum bu yurt dışındaki mezarlıklar kabus gibi ya. Ne biçim bir yer burası? Abi nerede bu herif ya? Bir yer söylüyor mu? Yok söylememiş yer falan. Heh tamam buldum. Beyefendi dışarı. Beyefendi bir tık uzun gibi ama sanki. Beyefendi yallah.
Excuse me, sir. I must ask you to.
Oh fuck Frankenstein. Şimdi ne yapıyorum? Kapıyı kapatacağım adamın arkasından ve kilitleyeceğim. Bu adam niye böyle yürüyor abi? Lan bu adam K G B ajanı mı yoksa? Hani Putin hemen hızlı silah çekmek için tek el sallayarak yürüyormuş ya, öyle bir video görmüş. Gergin görünüyordu. Sözlerim onu incitti mi acaba? Tamam. Security odasına gidip kamerayı inceleyeceğim. Security odası da şurada bir yerdeydi. Hiçbir sıkıntı göremiyorum. Hiçbir sıkıntı göremiyorum. Burada da hiçbir sıkıntı göremiyorum. Burası neresi? O ne lan? Allah boru patlamış. Dur dur. Boru tamircisi miyim? Mezarlık güvenlikçisi miyim? Ne ala? Köpek ne alaka lan? Köpek önceden böyle bir ses yoktu. Hemen düzeltiyorum. Hmm, direkt suyu kesiyorum. Benim bilgim bu şey hakkında. Su tesisatı hakkında. Takip et, takip et, takip et, takip et. Boruyu takip edip suyu keseceğim. Ha? Şeytanın ağlamasını hiç duydun mu? Hayır duymadım. İyi günler. Kolay gelsin. Ben buradan gelmedim mi?
Me Merhabalar bile diyemedik, Allah kahretsin. Rızzez biabz. Zıvelat. Bir listopada. Aa. Sonra benim kırk altı dil bildiğime inanmıyorsunuz. iki dakikada Latinceyi söktüm orada. Şimdi ne yapıyoruz? Güvenlik görüntülerini kontrol et. Daha vardiyama başlayalı beş dakika oldu ve başıma direkt kabus gibi bir olay geldi. Ben yani bırakmak için geç değil bence. Tamam, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada bir gariplik var. Sanki bir şey değişmiş burada lan. Kamera niye oynuyor? Bu kamerada bir sıkıntı var ya. Okey. Burası neresi hiçbir fikrim yok. <laughs> Cesetlerden biri yere düşmüş. Gidip kaldıracağım mı onu oradan? Dissection Hall'da bir şey değişti diyor. Dissection Hall'a nasıl gidiyoruz? Buradan çıktık. Sağa döndük. Düz gittik. Aşağı ineceğiz. Sağa döneceğiz. Burası mı yani? Okey. Alright. Okey. Tamam, doğru yerdeyim. Galiba yanlış yerdeyim. Yoksa doğru mu yer? Aa, doğru yerdeyim. Tamam, şurası. Abi. Ne alaka? Niye bu, bu tabloyu döndüm ben? Efendim kalkar mısınız? Lütfen. Lütfen. Orada uyunmaz. Aynen. Şimdi ne yapıyoruz? Oh, neden bu tabloya odakladığı belli oldu şimdi. Security room'a geri dönmem gerekiyormuş. Bu ne? Ben tavşan mavşan sandım. Kuru kafaymış o. Bu bir kuru kafa. Gerçek mi sahte mi acaba? Deyip yere geri bırakıyorum. Almıyorum. Ne, neden? Aa, telefon çalıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alo. Anlıyorum, görüşürüz. Anlıyorum, anlıyorum. Ba- yanlış aradınız. Yanlış yeri aradınız. Kapı kilitlenmiş. Kapı kilitlenmiş. Kapı kilitlenmiş. <laughs> Şimdi çıkabiliyor mu? Kapı hala kilitli. Şimdi gerçekten kilitli. Abi kapı... Kapıdaki tek kilit buysa ben şu an niye açamıyorum kapıyı? Hala bir değişiklik göremiyorum. Orada birim vardı lan. Ha, ya bir dakika, kamera bir daha dönebilir mi? Orada birim var orada. Spider-Man Noir değil mi bu? Bu kim o? Ama o adamı göndermem gerekiyor benim. Oğlum bu kapı niye açılmıyor? Ben bu mezarlığın güvenlik görevlisiyim. Ve bu mesajı bir sonraki güvenlik görevlisine bırakıyorum. Gecenin üçü ve dördü arasında buradayım. Buranın doğu yakasında korkunç bir şey gördüm diyor. Rahibe gördüm. Bu pek haklıymış dostum. Doğu yakası ama ona yaklaşacak cesareti bulamadım. Çok garip bir şekilde ağlıyordu. Çok korkutucu ve garipti. Dayanılmazdı. Bu sesi daha tolere edilebilir hale getirmek için içinden yirmi kere Jesus Christ de. Ne? Fuck that. Ben gidiyorum burada. Gidemiyorum hala. Yeter artık. Uyuyacağım mı? Kapının önündeki elemana ne oldu?
Şaşırtmadı. Şaşırtmadı. Chainsaw Man'deki yerdeyim lan bura. Neredeyim ben ya? Allah Allah. Bir kere düzgün bir yerde uyuyabilir miyim ya? Lütfen. Oğlum çok garip bir yerdeyim lan. O ne lan? Burada bir şey var. Neden sokak lambası var şeyin ortasında, mezarlığın ortasında? Ne oluyor lan? Aa, benim mezarım, hemen gireyim. Jumpscare geliyor. üç, iki, bir. Gelmesin. Ben neden uyudum ki, ben onu anlamadım. Kapının önünde bir tane adam vardı. Benim onu göndermem gerekiyordu gitsin diye. Ama uyudum. Çok garip. Şimdi açabiliyor mu? Hala açamıyorum. Ben burada kilitli kaldım. Yemek dökülmüş. Ben uyurken. İlgilenmiyorum. <laughs> İlgilenmiyorum. O araba umurumda değil. Tam burada bir sıkıntı yok. Bunlar yerli yerinde. Burası neresi? Şimdi çıkabiliyor mu? Hala çıkamıyorum. Flashlight'ı al ve arabanın alarmını durduracak bir yol bul. Şimdi niye çıkabiliyorum oğlum? Dalga mı geç? Pencereymiş. Vallahi bir kilo bırakıyordum. Abi yeterince korkunç değilmiş gibi daha da korkunç oldu oyun ya. Ama akşam olması şehrin içinde olduğumu gösterdi bana şu an. Korkum biraz azaldı. Baksana kocaman gökdelen var karşımda. Geldim geldim. Geldim. Çak yumruğu bir tane düzelsin. What the fuck? Arabanın içinde backrooms var oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Warehouse'dan biraz eş- şeye ihtiyacım var diyor. Eşyaya. Jumpscare yiyeceğime o kadar eminim ki. Oyun beni şu an jumpscare yemeye gönderdi. Hop gönder gelsin. Wow. Arabanın bataryasının arabayla olan bağlantısını kesecekmişim ki araba ötmeyi kessin. Ve bataryası bitmesin. Hop hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Mekana geri mi dön? Aynen mekana geri dön. Buradan gidişi hatırlıyorum ama bak. Ne oldu lan? Bir şey mi duyuyorsunuz siz? Ben bir şey duymuyorum da. Ben normal bir şekilde güvenlik odama gidiyorum. Find the fuse. Find the fuse. Nereden bulacağım fuse'u? Allah'ın belası adam. Bu levyenin olduğu yerde olabilir mi fuse? Yani warehouse sonuçta eşyaların olduğu bir yer. Yani ben olsam buraya koyardım. Burada niye ışık var abi? Dalga mı geçiyorsun? Tamam burada değilmiş. Görev iptal. Ben içeri dalıyorum abi o zaman. Yapacak bir şey yok. Knock knock. Giremiyormuşum. Allah kahretsin ki oyun bana fuse diye yer vermiş haritada. Bir saattir önümdeymiş. Burada fuse. Hemen hallediyorum. Hallettim. Oldu mu? Mutlu musunuz? Check the C C T V.
Yani şu an bence güzel bir gün ya. Hı hı. Hiç paranormal olay olmuyor. Gayet mutluyum. İşimde ilk günüm. Bak mesela şu an kameradan izliyorum. Hiçbir paranormal olay yok. Gayet nezih bir ortam. Hiçbir değişiklik yok. Burada garip bir ses var ama. Allah kahretsin. Cesetler yok. Bu sefer direkt yok. Çıkmışlar. Abi ben cinlerle mi uğraşayım? Kurtlarla mı uğraşayım? Rockçıların cesediyle mi uğraşayım? Nasıl bir meslek verdiniz siz bana ya? Harika. Bayağı, bayağı torbadan çıkmış gitmiş bunlar. Harika. Anahtar burada bir yerde oğlum. Nerenin anahtarı? Buranın anahtarı mı? Aynen. Burada bir yer derken bu odada mı? Buraya gömülmeyeceğiz. Ya çok da umurumda, Allah Allah. Ben mi gömüyorum sizi? Geri zekalı. Ama bu rockçılar da hiç yok. Özür dilerim. Yemin ederim özür dilerim. Anahtarı yeni söyleyin bana, gideceğim ben buradan. Buranın anahtarıydı değil mi? Doğru anladım. Yok, buranın anahtarı değilmiş. O zaman buranın anahtarı. What the fuck? Niye buraya girdim ben? Niye balta alıyorum şu an ben? Ben neden balta aldım şu an? Ne yapacağım oğlum ben? Bu baltayı neden aldım ben şu an elime? Harika, bir ceset daha kayıp. Ne oldu lan, hiçbir şey görmedim ben. Abi tüm rockçı camiasından özür diliyorum ve buradan çıkıyorum. Oldu mu? Çıkmanın bir yolunu bul mu? Abi bu kapı kapanmış. Ben bu yüzden mi balta aldım elime? Yani aslında cam kapı. Baltayla bir tane patlatsam hani kötü olmaz bence. Bu ca- Wow. Wow. Telefondan Johnny'ye haber ver. Johnny'ye nereden haber vereceğim? Security room'dan mı arayacağım yoksa cep telefonuyla mı? Johnny, Johnny. Beyefendi yalnız oraya... Beyefendi. Alo, Johnny ile mi görüşüyorum?
Hello?
Hello, Mister Johnny. There's a problem.
What's going on there?
I just realized that the bodies are not in their place. What should I do? Mister Johnny?
Aa, mister Johnny beni duymuyor.
I can't hear you.
Harika.
Can you hear me?
Harika.
Oh, Jesus.
Jesus Christ. Ee, kameraları kontrol et diyor. Harika. Evet. Hiçbir sıkıntı göz görmüyorum. Aha. Her şey olduğu gibi abi. Yani her şey olması gereken yerde. Ben bir şey bulamadım. Birisi mezarlığı kazıyor gibi gözüküyor. Git bak diyor ya. Of. <laughs> Of. Neden ya? Reis bir de kusursuz kazmış yani. Çıkardığı toprak da yok etrafta. Ne yaptın sen buraya? Bir çıkıp suratıma atlayacak. O kadar eminim ki. Şeytanın ne yaptığını da bir bak. İlgilenmiyorum. Görüşürüz.
Gerekiyordu. What the fuck? Bu mezarlık hakkında yanlış olan bir şeyler var. Buradan çıkmam gerekiyor. Sonunda doğru kararı verdi oyun karakteri. Kapı ne zaman suratıma kapanır tahminen? Mezarlık görevlisi olmam gerekiyordu. Hayalet kulübü, kulübü görevlisi değil. Buradan çıkmam gerekiyor. Tamam, ben şey almıştım zaten. Keser. Keser almıştım ben, keser. Almamış mıydım? Aa, keser aldım ben. Security room'a geri mi git? Neden? Levyeyle kırarım ben bunu. Gerçi kırsam neye yarayacak ki, kapının önüne bak. Önceki güvenlik görevlisi kalp krizinden ölmüştü. İnşallah ben de kalp krizinden ölmem. Gerçek hayattan bahsediyorum. Evet. Hmm, kameralarda bir sıkıntı gö- kameralarda bir sıkıntı görmüyorum. Hı hı, her şey olması gerektiği gibi. Abi bu kadar olayın üstüne akıllanmayıp bir de gideceğim mi yani ona ben? Hanımefendi. Gecenin bu saatinde ne yapıyorsunuz? Bu kapı az önce böyle değildi. Yemin ederim bu kapı az önce böyle değildi. Çok garip. Ne ara değişti bu kapı? Harika. Ne oldu az önce? Bunu da mı önceki güvenlik görevlisi bırakmış? Biz bu mezarlıkta gömülü olanlarız. Sana bir mesajımız var. Yıllardır burada bir şeytan gömülü. Bizim ruhlarımıza eziyet ediyor. Eğer bizi bu şeytandan kurtarmazsan senin ananı diyorlar bana kısaca yani. Neden? Niye ben yapmak zorundayım bunu? Ayak izlerini takip et. Geri zekalı mıyım oğlum? Tam olarak geri zekalıyım ben yani. Az önce kaçmayı planlıyordum. Şimdi ayak izlerini takip ediyorum. Evet. Nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz abi? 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 Bu kilidi kırmak için levyeye ihtiyacım var diyor. O levye, bu kilidin aynısı dış kapıda da var. Neden onu kırıp gitmiyorum? Çok basit bir soru. Geldim geldim. Atlamayın kızlar, geldim. Wow. Neredeyim ben şimdi? Şeytanı öldürecek kişi olduğum için. Bu ses efekti ne? Bir kere daha bir kere daha yaparsan geri giderim. Ben de öyle düşünmüştüm. Bunlar kutsal kişilerin mezarları mı? Önemli kişiler mi? Baksana. Oda yapmışlar adama. Ruhlar bana yol gösterin. Ne yapmam gerekiyor? Bu neydi? Aa, bundan sonra benim taktiğim bu. Görmezden geleceğim her şeyi. Bütün yaratıkları, bütün canavarları görmezden geleceğim. Ve bana bir şey yapamayacaklar. Niye? Çünkü görmediğimi sanıyor. Williams ya da Briton ailesinin en genç çocuğu. Bu ne demek? Tam Williams. En genç çocuğu hangisi? Yazmıyor ki. Ha, bunu açabiliyor. Merhaba. Burada bir şey yok. Ha, burada değil o zaman. Briton ailesine mi gideceğim şimdi? Harrington ailesi okey. Bunu da açamıyorum. Açamıyorum. Ben bir şey görmedim. Gördünüz mü? Ya ben bunların hiçbirini açamıyorum abi. Bunları bir, ha bunlara belli bir yönden basınca açılıyor bunlar. Oğlum benim puzzle çözmeme gerek yok ki. Ben hepsini açarım bunları. Büyük ihtimal bunda ya. Ben bunda bir şey gördüm çünkü. Sağ andan kafasına tıklayınca açılıyormuş. Aynen buymuş. Elias altmış yıllık hayatında bütün hayatını şeytanla tanışmaya, tanışmaya çalışarak geçirdi. Ta ki şeytan tarafından ele geçirilene kadar. İnsanlara eziyet etmeye başlamış. Uzun bir süre sonra polisler tarafından öldürülmüş. Ve cesedi bu mezarlığın altında gizleniyormuş. Tamam. Bırak.
Benim buradan acilen çıkmam gerekiyor. Bu kapıdan nasıl o ses çıkabilir abi? Dalga mı geçiyorsun sen? <laughs> Lan bunun içinde o William denen herif herhalde. Çık lan dışarı. Balta aldım. Wow. Benim bayağı, ben bayağı kaşınıyorum şu an. Püh, bu ne ya? Ne duman çıktı? Kim yatıyor bunun içinde? Firavun mu yatıyor? Oğlum bu adam hala nasıl çürümemiş lan? Şunu ben bakayım. Buraya şeytan çıkarma ayini koymuşlar. Elias'ın içinden çıkarmaya çalışmışlar şeytanı da. Ben ne yaptım? <laughs> Ben gidiyorum. Ben böyle bir yerden gelmedim ama nasıl oluyor? Abi ben bu kadar aşağı inmedim ya. Vallahi. Ne oluyor? Tab'a bas. Security room'a geri dön. Neden ya? Neden ya? Hello rahibe. Neden ağlıyorsun? Allah kahretsin ya. Ben niye görmezden gelme kuralıma uymadım ki? Şimdi amacım ne benim? Niye geldim buraya? Kameralara mı bakacağım? Bu dallama neden yine geldi abi? Bu kim abi? Bu kim abi? Allah belanızı versin sizi. Ben boşuna mı kurtardım sizi? <laughs> Sen kimsin ama? Wow. Wow. Ben galiba yapmam gereken bir şey yaptım. Şeytan yanmaz. Vallahi bana yanıyor dendi de. Bölgeyi terk et diyor oğlum. Kapıyı kapattı suratıma. Ve kapı... Bu kapı yine değişmiş. Bu oyunda kapılar niye sürekli değişiyor? Camdan mı çıkıyoruz? Aynen. Enayi kapıyı kapattın da ne oldu? Camdan çıkacağım şimdi. He çıktım, ne oldu şimdi? He gidiyorum, ne oldu şimdi? Oradan gitmemem gerekiyormuş. Nereye geldim lan ben? Neredeyim ben? Öldüm mü? Where the fuck am I? Abi ben şu an alt taraftayım yani, mezarların alt tarafındayım. Ama millet mezarının içinde yatarken ben dışarıda keyifli keyifli gezebiliyorum. Ayrıcalığım var. Aa başımda ağlayan kişiler bunlar. Her mezarın başında biri mi ağlıyor? Burası çok sıkıcı ya, ben gidiyorum. Beni durdurabileceğini mi sandın seni aptal şeytan? Geri zekalı, aç kapıyı. Aç kapıyı enayi seni. Allah kahretsin. Oyunun görüntüsü ve şeyi çok güzel bu arada, tarzı ben çok beğendim. Şu an gördüğüm görüntüden çok memnunum yani. Gerçek hayatta görmek istemezdim ama. Bu ne lan? Kaset buldum. Başla.
Hello dear viewers, today's true story is about a man who was hired as a security guard at the Whispering Winds graveyard. However, on the first night, he realizes that the spirits in this cemetery are asking him to destroy the body of a demon-possessed man buried there, as it torments them.
Aha.
The naive and unsuspecting guard believes them and burns the body of the demon-possessed man. But he didn't know that the spirits are not visible, and everything he saw was of demonic nature. Now, the demon has awakened again, and the spirits of Whispering Winds are in torment. Death was the only punishment for this security guard.
Benim hikayemi mi anlattı az önce bu? Hell no. Sakın yukarı bakma.
Ne oluyor lan, ben rüya mı görüyormuşum? Cidden bütün her şey rüya... Ne? Her şey yerli yerinde. Galiba bir kabus gördüm. Bu iyi gözüküyor. Niye böyle salak bir rüya gördüm? Niye? Ben ne oynadım az önce? Güzel bir country müzik eşliğinde.
What makes a woman love hang her weary head and cry?
İlerideki şey ne? Yukarıda biri mi vardı? Hayır. Hayır. Ne oluyor? Bu kim? Abi ne oluyor? Bu oyun ne zaman bitecek ya?